Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere evde siyah salamura zeytin ve sele zeytini nasıl yapılır onu anlatıyorum. Zeytinlerimizi aldık, güzelce yıkadık. Daha sonra kurumasını bekledik. Zeytinlerimiz kurudu. Şimdi içerisindeki en olgun, en yumuşak zeytinleri seçerek 5 kiloluk bir pet şişenin içerisine dolduruyoruz. Doldurduğumuz zeytinlerin üzerine 1 su bardağı kadar kaya tuzu ekleyip yarım çay bardağından biraz fazla da sirke ekliyoruz. Sirke ekleyişimizin bir püf noktası var. Şöyle zeytinlerimizin dallı bölümündeki bulunan başlarında olgunlaşmaya yakın göğermeler oluyor. Bunları önleyebilmek için içerisine sirke ilave ediyoruz. Bu da sizler için bir püf noktası olmuş oluyor. İkinci bir püf noktası da şişemizi her gün şöyle tam bir daire olacak şekilde ileri geri sallıyoruz. Tuzun, sirkenin, zeytinin her yerine eşit bir şekilde ulaşabilmesi için. Üçüncü bir püf noktamız ise zeytinin içerisinde oluşan öz acı suyunun süzülmesi. Eğer bu suyu süzmez isek zeytin bu suyu tekrar içine çekip acı hale gelebiliyor. Suyu süzüp kapağını geri kapatıyoruz. Bir ay sonra sele zeytinimiz oluyor. Daha sonra çıkarıp yıkıyoruz. Tekrar kurutuyoruz ve cam kavanozlar içerisine zeytinyağı ya da sıvı yağ ekleyerek dolabımızda saklıyoruz. Sele zeytinimiz böyle kuruluyor. Şimdi siyah salamura zeytinin kurumuna geçelim. Büyük ya da küçük fark etmez. Şöyle pet şişelerin içerisine doldurduğumuz siyah zeytinlerimizin üzerine yeşil zeytin kurumumuzdaki ayarladığımız tuzlu sudan ayarlayıp ilave ediyoruz. 6 ay kadar beklemesi gerekiyor olgunlaşması için. Hatta bu halde 2 seneye kadar da dayanıklı kalabiliyor. Salamura zeytinimiz de bu şekilde kuruluyor. İkisinin kurumu da tatlanması da farklı zamanlarda oluyor. Ama sonuçta çok tatlı, çok güzel bir yiyecek elde etmiş bulunuyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.